Şimdi buradan V hızıyla fırlatılmış. Buraya eğik düzlemin üzerine, şuraya eğik düzlemin üzerine 90 derecelik dik açıyla çarpmış. Şimdi böyle geldi. 100 metre bölü saniye hızla da çarpıyor. Şuradaki açı 53 derece. Burası bir eğik düzlemdir. Şurası dik. Haliyle diğer açı 37 derece olacaktır. Sonra L noktasından itibaren şöyle bir koordinat çizeyim. X ve Y çizeyim. Bu tarafa doğru X, bu tarafa doğru Y olsun. Şimdi şuradaki açı ile buradaki açı birbirine eşittir. Bak buna şöyle aşağı doğru indirirsem burası 90 derece olur. Şurası 53 derece. Haliyle burası da 37 derece olur. Hızın bileşenlerini, hızın parçalarını buradan bulmuş olacağız. Bu 100 metre bölü saniyenin bir buradaki gibi aşağıya doğru bileşeni var. Biz buna VY diyelim. Bir de şöyle sağa doğru bileşeni var. Ona da Vx diyelim. Evet, burası 37 derece. Şurası 53 derece yapar. Burası 53 derece yapar. Neden? Şimdi bu kırmızı renkte çizdiğimiz hız vektörü eğik düzleme diktir. Yani 90 derece. Bu aşağısı 37 derece ise araya 53 derecelik açı kalır. Şimdi Vx ile Vy değerlerini ben tekrar bulayım. Yani şöyle bir durum oldu. Bak şurası 53 derece olarak göründü. Burası 100 metre bölü saniye. Aşağıya doğru olan, şöyle aşağı doğru olan V'yi, sağa doğru olan da Vx. V'yi açının komşusu olduğu için kosinüs olur. 100 çarpı cos 53, şurası 0,6, 100'e çarparsam 60 olacaktır. 60 metre bölü saniye.
Vx ise 100 çarpı sinüs 53 olur. Malum burası 8'dir, 0,8'dir. Yüzde çarparsak 80 metre bölü saniye olur. Şimdi biz bu atış hareketinde Vx hızının, yatay Vx hızının hiç değişmeyeceğini, hareket boyunca sabit kalacağını biliyoruz. O zaman bu atılma hızı V'dir. Aslında Vx'tir. Yani 80 metre bölü saniyedir. Bu değişmeyecek. Bize yüksekliği sormuş değil mi? Tamam. Vy'yi kaç bulduk? 60 metre bölü saniye bulduk. Şimdi bu yukarıdan aşağıya doğru olan hızın 60 olabilmesi için Vy eşittir G çarpı T 60, G10 çarpı T, T eşittir buradan 6. 6 saniye olmalı. 6 saniye boyunca aşağı düşmüş olması gerekir. Yalnız şuradan olacak şöyle. Şurası 6 saniyelik bir düşme miktarı. Buna H1 diyelim. H1 1 bölü 2 çarpı G çarpı T kare. H1 eşittir 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı 6, 6'nın karesi. 36 yapar. 10 ile çarp 360. 2'ye böl 180. O süre içerisinde 180 metre düşmüş olur. Peki bir de şu kısım var. Buna da H2 diyelim. H2 üçgenden bulunabilir. Yatayda aldığı bir yol var. Mesela şurası, onu bulmamız gerekecek. X yatayda aldığı yol, o da Vx çarpı T'dir. Vx 80 metre bölü saniye çarpı 6 saniye, 6 kere 8 48, yani 480 metre yapar. 480 metre ileri gitmiş demek. Şimdi bu üçgeni tekrar ele alırsam şöyle bir şey var. Evet. Şurası 53 derece diyor.
Bu kenarı 480 metre bulduk. Şimdi 53 derece benim kullanarak bunu elde etmem lazım. Şurasını H2 demiştik. Bu 53, 37, 90 dik üçgeni. Özel bir üçgendir. Burası 53. Burası 37. Burası 53 dedik. 37'nin karşısı 3 ve 3 ile orantılıdır. 53'ün karşısı 4 ve 4 ile orantılıdır. Şimdi bak, burada 480 metre dediğim yer 3 ve 3'ün katıdır. Buradan her iki tarafı 3'e bölersem 16'dan 160 yapar. K katsayısı 160'tır. Buna orantı katsayısı denir. O halde bizim H2'ye karşılık gelen 4K olan kenar 4 çarpı 16 yani 160. 4 çarpı 16 64 yapar. Buradan 640 metre olur. O halde sonuç nedir? H1 kaç bulduk? Neredeydi H1? Ha, şurası 180 metre. H1 180 metre. H2 de 640 metre. 640 metre. Bize H yüksekliğini sormuş. H yüksekliği 680 artı 640 artı 180'dir. 640 artı 180'dir. Şuraya yapalım. E eşittir 186 artı 640. 0 12 elde var 1 7 1 de elde 8 820 metre olmalı. Herhalde var.